Ne yaptınız? YouTuber'larda görmeye alışkın olduğunuz bir video ile karşınızdayım bugün. Kötü yorumları okuyacağım. Aslında Jimmy Kimmel'dı sanırım Nihat, değil mi? Jimmy Kimmel'dan çıkma bir şey. Ünlülere okutuyordu, görmüşsünüzdür. Bayağı eğlenceli oluyor bu arada, kurmaca olsa bile. Umarım hoşunuza gider. Benim hoşuma gitmeyeceği kesin ama.
Şeyi de söyle, varsa kötü yorumları aşağıya bekliyoruz diye.
Öyle bir şey yok. Kö- aşağıya kötü yorum falan yok. Ş- ş- ha, tamam ben şimdi video videoda kötü yorum okuduğum için aşağıda benim pohpohlamaları gerekmiyor mu?
İstiyorlarsa
Ters etki yaratması için. Neyse şunu söyleyeyim. Ee, buraya alınan yorumlar engellenmemiş yorumlar. Yani e, şimdi bir, bir seviye var. Anneme, teyzeme, kuzenime, kuzenimin doğmamış çocuğuna küfrettiler ya videoda.
o zaman aslında alınmaman lazım.
Ama doğdular sonuçta.
Ha.
Küfredenler bu şeyde yok ya da beni açık bir şekilde vatan hainliğiyle suçlayanlar e, burada yok. Çünkü onlar sadece yorumlarını kendileri görebiliyorlar artık. Evet, iki bin on sekizin en iyi on dizisi videomuza bir yorum gelmiş. Bunu aslında okumayacaktım. Bu arada yorumları ben seçmedim görmeyeyim diye. Okumayacaktım ama bana değil çünkü o videoyu ben sunmuyorum. Ama e, bu tarz çok yorum aldığımızdan bunu okumak istiyorum. mister Holmes demiş ki şu İngilizce konuşacağım, iyi konuşacağım deyip sinir bozucu olmazsan dislike atmazdım. Şimdi öncelikle dislike atmanız benim için iyi. Bir etkileşim <laughs> olmuş oluyor videoda. Yani <laughs> bu kötü bir şey yapmıyorsun bana. Sadece beğenmediğini söylüyorsun. Ee, ikincisi de İngilizce konuşacaksın diye kasmadığında aynı eleştiri alıyorsun. Kastığında aynı eleştiri alıyorsun. Dolayısıyla bizim buradaki mantalitemiz şu. Normal hayatta nasıl konuşuyorsan bu kanalda da öyle konuşuyorsun. Yani sizin gibi mister Holmes gibi gerçek hayatta rol yapmıyorum. Dolayısıyla bu tarz şeyleri bilmiyorum. Benle gerçek hayat, gerçekte de tanışanlar biliyordur benim nasıl birisi olduğumu. Normalde böyle birisiyim. <laughs> Emrah demiş ki yine aynı videoya, şahsiyet çoğundan daha iyiydi. Sırf Türk dizisi diye koymamanız üzdü. Ya sence böyle bir şey mümkün olabilir mi yani? İzlemediğim için o listede yok. Bir, bir ayda, bir yılda kaç tane dizi çıkıyor? Hepsini izlemem mümkün mü sence? Tabii ki benim yaptığım o en iyi on dizi listesi o. Yani gerçekten bunu anlamamış olmanız beni çok üzüyor. Bu kanalı sürekli takip eden insanların bunu anlamadığını düşünmüyorum ama yani genel olarak bir insanın yaptığı toponun herkesin toponu olmadığını anlaması çok uzun sürmese gerek ama bazı arkadaşlarımız için anlamak zor bir şey. Sırada Ece'ye gelen bir yorum var. <laughs> Muhammed Kaan Gözen demiş ki geber. Sana geber demişler. Ne düşünüyorsun? Geberdi. Ben insanlardaki bu nefreti anlayamıyorum. Bilmiyorsanız size bir bilgi vereyim. Twitter'da Türklerin en çok kullandığı kelime, zamirleri bir kenara bırakırsan nefret ediyorum. İnsanların bu kadar sert duygular içeri gir- içerisine girmesini anlamıyorum gerçekten. Yani mesela bir araba size su sıçrattığında da aynı tepkiyi veriyor insanlar. Ağzına sıçıyor, geber falan.
Bıçaklandığında.
Ne oldu amına koyayım ya?
Geber diyor oğlum. Hayır yani nefret duygusunu bu kadar kolay paylaşabilmek gerçekten sorunlu bir davranış arkadaşlar. Bir psikoloğa görünmenizi tavsiye ederim. En iyi on film videomuza yine tasarımcı demiş ki gözler önüne seriyor. Gülücük gülücük. Ezgi'nin kanalını taklit ediyorsunuz. Bari cümleler klişe olmasın, biraz özgün içerikler lütfen. <laughs> Yine on en iyi filmiydi. Keşke karıştırsaydık. Hep sırayla gitmişiz gibi oldu bu. Gökhan Karayazıcı demiş ki çok affedersiniz ama bok gibi liste. Yine de emeğinize sağlık. <laughs> Gökhan harika, harikasın. Kötü yorum dediğin gibi dediğin şey böyle olmalı. Bir kere bok gibi liste kime göre neye göre o ayrı konu. Ama sonunda yine de emeğe sağlık yazması harika değil mi ya? Bu bende bir fikir. Ben bu yorumu okuduktan sonra kanala yeni bir içerik fikri düşündüm. Yakında izleme şansınız olacak. İnşallah o içeriği beğenirsiniz. Gökhan sana armağan edeceğim o videoyu. Aquaman incelemesine gelen bir yorum. Ön gösterime filan mı çağrılmadın? Boş yapma. Çağrılmadın. Ama zaten onu bilerek yazdığı o kadar belli ki. Yani bu boş yapma hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben onu çok merak ediyorum. Aquaman incelemesinde Kore sever Kore sever demiş ki <laughs> Ece kalsın yanındaki hıyar gitsin. <laughs> Aslı gibidir videosuna kötü Sülo'nun dünyası <laughs> yorum yapmış. Kapatıyoruz diye pano asıp kapatmayan mağaza gibi sürekli kafeinsiz <laughs> kapanmasın abone olun diyorsun. Sıkılmadın mı? Yani ben şahsen sıkıldım bu durumda olmaktan. Sürekli e, her an kapata, kapatabilir durumda olmaktan. E, haklısın. Yani benim gibi insanların da bundan sıkılmış olması doğal ama ne yapacaksın? Hayat be Sülo.
Beni köyümün yağmurları.
Bu hafta yetmiş sekize genel izleyici demiş ki Berk bir Türk yapımını gömmediği gün kanala abone olacağım. A Q. Ne istiyorsun abi ne? Ya sevgili genel izleyici. Genel izleyici gerçekten böyle resmen yansıtmışsın. Adınla bir bir insansın. Kanalda beğendiğimiz Türk filmleri var. O filmlere ilgi duymadığın için. Dolayısıyla sen gelip o filmlerin incelemelerini izlemiyorsun. Gidiyorsun Enes Batur hayal mi gerçek mi incelemesine geliyorsun. Gidiyorsun As- Aslı gibidir gibi boktan filmlerin incelemesine geliyorsun buraya ya da Borç Harç gibi. Dolayısıyla sen benim hep Türk filmlerini gömdüğümü görüyorsun. Ama bu kanalda en yüksek puan verilen film de bir Türk filmi. Bu hafta seksen bire Ulvi Sa'a demiş ki az konuş da Ece de yorum yapsın. Bak arkadan şey yapma bana. Ece'nin konuşacağı bir şey olmadığından. <laughs> Burada şöyle bir sorun var. Yayıncı olarak şunu hissediyorsunuz. Mesela bunu televizyonlarda çok rastlarsınız, tartışma programlarında özellikle.
E, konu güme gidiyorsa, karşındakinin bir noktanın cümlede cümlenin devamını getiremeyeceğini düşünüyorsan araya girmek zorunda hissediyorsun kendini, muhabbet daha akıcı olsun diye. Ama nadir zamanlarda gerçekten Ece'nin sözünü kesiyorum. Normalde o cümlenin cümleyi orada bitireceğini tahmin ettiğim için, tanıdığım için oraya e, girmeye çalışıyorum. E, bu, bunu anlamaman normal ama e, bu işin içinde olmadığın için. Haklı mıyım? Nadir değil dedi Ece. <laughs> Bu hafta seksen beşte Tugay Yılmaz demiş ki Captain Marvel'ın kötü olacağından niye korkuyorsun ki? Zaten hiçbir şeyi beğenmiyorsun. <laughs> Susar mısın? Captain Marvel spoilersız incelemesine Ufuk Baş demiş ki ama kan vereceğiniz yirmi otuz lira para. Yok gitmem hevesim kaçtı falan filan diye triplere giriyorsunuz. Abicim Marvel fanıysanız gidersiniz. Marvel'a çok yatkın değilsiniz gitmezsiniz. Bu kadar basit, tiplere bak amına koyayım ya demiş. Bunu aslında bana dememiş gibi hissediyorum. Çünkü hani filmi izleyip gelmişsin, şeyini yapmıyorsun. Yorumlara daha çok atarlanmış gibi geldi Ufuk bana burada. Ama yani bir şeyin fanı olduğun için, olduğun için ya da bir şeyi sevdiğin için onun her kötülüğüne e, okey diyecek değilsin. Yani ona para kazandıracak değilsin. Böyle olursa hep kötü şey artmaya başlar. E, bunu da beğenilerinize sunuyorum. Bir tane film, bir tane yapımcı, bir tane yönetmen, bir tane görüntü yönetmeni yoktur ki kötü işi çok gişe yaptığında daha iyisini yapsın bir sonrakinde. Hep daha kötüsünü yapmaya devam eder. Çünkü senin onu sevdiğini, senin o, senin onu ne olursa olsun satın alacağını bilir. Yine Captain Marvel spoilersız incelemesine The Brothers demiş ki sizi nasıl tatmin edeceğiz çözemedim. Ee, senin sorunun değil bu. <laughs> Helimko demiş ki profesyonel ince <laughs> profesyonel eleştirmen olduğunuzu zannediyorsunuz ama bir şey bildiğiniz yok. Ya şimdi kavramı düşünmek lazım. Ben bir film eleştiriyorum ve bunun karşılığında sen beni izliyorsun ve senin sayende para kazanıyorum değil mi ben? Dolayısıyla aslında kendin bunu, bu sözü haksız çıkartıyorsun. Yani kendi söylediğin şeyin antitezi sensin. Anlamaz mı diyorsun bunu? Şimdi tez... E... <laughs> Cicero incelemesine Murat Değerli. Daha videoyu izlemeden şunu yazayım. Bu, konu, <laughs> bu konuşan kilolu sakal kesin gitmeyin. Şöyle kötü, böyle kötü diye zırvalayacak. Ama gene de gişede iyi hasılat yapacak. Yapmadı. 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 Mutlu Gözen demiş ki bu adama gıcık olmaya başladım. Ne kadar sikko film var hepsini beğeniyor. Nedense iyi akıcı filmlere sürekli bir bahane buluyor. Ne bekliyor anlamıyorum. Yalan söylememeni bekliyorum mesela. Yani mesela hangi filme iyi demişim kötüyken. E, bunların altında soruyorum bu arada. Bu tarz yorum yapan insanlara soruyorum.
Ve cevap yok. Yani yaptıkları yorum bütün, hepsi ama bir tane örnekleri yok. Bu insanları çok seviyorum ben. Ülkeyi yansıtıyorlar çünkü. Deliler incelemesi en, sev- <laughs> en sevdiğim, hala dün akşam engellemeye devam ettiğim yorumlar gelen Deliler filminin incelemesi. Adil Gülsoy demiş ki birader senin zoruna ne gitti? Kötü film gitti Adil'cim. Senin zoruna ne gitti? Endgame fragman incelemesi. Mustafa Selim Özen demiş ki bu kadar iyi iş yapmayın. Ukala ve samimiyetsizsiniz ama takip etmek zorunda kalıyorum. Yine aynı videoya, Endgame fragman incelemesine Fırat Kara demiş ki lan bu film amuk, ne kadar kapılasısınız. Kapılasısınız? Kapılas, kapılasısınız. Bu aktör ve artistler filmi çevirdikten sonra gidip evlerine uyuyorlar. <laughs> Dünya...
Recep İvedik mi konuşuyor amına koyayım? Bu nasıl Türkçe ya?
Oğlum virgül bir şey hiçbir şey yok ki. La dünya nüfusunun yarısı inceleme videosu yayınladı lan. Bu olmadı. Bir de bir de kameraya çekeyim nedir amık. Zamanda yolculuk ben hiç karşılaşmadım. Sayende ilk olacak. Zamanda yolculuk normal hayatta karşılaştığımız bir şey mi dedim videoda? <laughs> Ben, ben anlamadım ki. Arkadaşlar lütfen iyi kafayla yorum yazmayın. Şey olmalı.
Ya da yazın.
Ya da yazın.
<laughs>
Ya şey olmalı. Mesela aslında bunu ölçe, ölçebilecek cihazlar var mesela. Bir yere bir cihaz takılmalı. Sarhoşsan, işte kafan iyiyse cep telefonun Bluetooth'la bağlanacak o cihaz. Cep telefonun senin işte ne mesaj atmana izin verecek, ne yorum atmana izin verecek. Bence bu insanlığın gelişmesine çok büyük katkılarda bulunacak. Game of Thrones sekizinci sezon fragman incelemesine gelen yorum Can Bal'dan. Bu kanalı takip edenin ruh sağlığı yerinde değildir moruk. Diziyi canlı izlerken vay ak demek varken bu videolar sayesinde hehehehe bunu biliyordum demek pek heyecanlı olmaz bence. Yine de siz bilirsiniz. Okey. Hayyam Bilgin demiş ki ne kadar gıcık bir ses tonunuz var sizin. Teşekkürler Hayyam. Zinip Güler demiş ki, pardon Zinip Güler demiş ki bu adam niye her şeyi eleştiriyor, çok sinir bozucu. Fragman incelemesinde neyi eleştiriyorum ya? Bir şeyle dalga geçmişimdir yani. Manyaksınız oğlum siz. Ha desek ki sen şöyle dedin ama bu böyle.
Ama
Mesela Endgame e, fragman incelemesinde New York dediğim yer Tokyo'ymuş. Soldaki Tokyo Kulesi'ni görmemişim. Birisi söyleyince fark ettim. Solda Tokyo Kulesi var.
canıma minnet. Anladın mı yani?
Yani yine Game of Thrones videosuna Soweto demiş ki ilk izlediğimde bile senden daha çok detay yakalamıştım. İçi boş bir video olmuş. İnceleme değil bu.
İnceleme değil bu zaten. Gördüğümüz şeyleri tekrar edip durmuşsun sadece. İzleme Sovyet hocam. Ayrıca bazı şeyleri isimden de anlayabiliyor olmanız lazım. Tekrar Stüdyosu isminde bir şey, bir şeyin, bir şeyin tekrarı olduğunun anlamış olman lazım. Yani dolayısıyla senin gördüğün şeyi sana tekrar anlatıyor olduğumu zaten isimde sana söylüyorum. Yani çok yüksek bir zeka gerektirmiyor onu anlamak. Ne yaptınız deme ank, çok itici demiş Galip Pekesan. Pekesen. Hobbit serisi gerçekten kötü müydü? <laughs> Videosuna Taflan Günleri adlı şahıs demiş ki sen gidip bilmem kaç Oscar alan filmlere sallamaya devam et. Ya söylediklerinde karşı, karşı çıkılacak çok nokta var. Ama birincisi bu film bu film serisi Oscar almadı. Ya da bir tane almış olabilir. Yanlış hatırlıyor olabilirim. O da e, onun da en iyi film Oscar'ı olduğunu zannetmiyorum. E, maksimum bu filmlerin alabileceği, yani bu üç filmin alabileceği maksimum şey görsel efektler ki alabilecek kadar iyi değildi e, yayınlandığı senelerde. E, ya da ne bileyim ses miksajı, ses kurgusu. Başka hiçbir dalda bunların ödül alması mümkün değil zaten. Yani bir tek senin kafanda alabilir bunlar ödül. Ki bu örnekte de öyle olmuş. Öldür Beni Sevgilim incelemesine gelen yorum. mister Comment <laughs> demiş ki video çok küçük. Nasıl salladıysam bunu. <laughs> Video küçük resmi tam bir primci YouTuber işi, tebrikler. Teşekkürler mister Comment. Murat Boz fanı yine aynı videoya demiş ki herkesin düşüncesi farklıdır. Sana güzel gelmeyen başkasına güzel gelebilir. Önemli olan çoğunluk. Ve filmi izleyenlerin yorumlarını okudum. Herkes çok beğenmiş. Önemli olan da bu. Bence çok uyumlular. Filmi izledim, gözlerimden yaş geldi gülmekten, harikaydı. Arada söylediğin sadece bir şeye katılmıyorum. Önemli olan çoğunluk bölümüne. Ama diğer taraftan herkese farklı gel- gelmesi normal tabii ki. Ölüm Günün Kutlu Olsun filmine Yavuz Selim Gök demiş ki yanına kızı koyup prim yapıyorlar ya, hastasıyım amık. Bu arada videoda yanımda kimse yok. Thumbnail'de filmdeki kız var. Ya, evet, yanında da ben varım. Acaba filmdeki kızın videoda olduğunu mu düşündü? Türk İşi Dondurma incelemesine Zülküf Yıldırım demiş ki videoyu çok beğenmedim. Bastım dislike'ını. Teşekkürler. Konuşmanı öğrendiğinde like atarım. Konuşmamı öğrendiğimde. Hayır, adam konuşamıyor, film eleştiriyor. Ben de buna tutuluyorum. Tutuluyorum? Sen konuşmayı bildiğine emin misin <laughs> sevgili Zülküf? Yani çünkü bu cümlenden daha o kurdeleyi almamışsın birinci sınıftaki. Öyle anlaşılıyor. Yazmanı, <laughs> yazmanı öğrendiğimde <laughs> bir daha yorumunu okurum. Yine aynı videoya Ali Ünver demiş ki bir dakikada anlatacağın şeyi yedi dakikada anlatmışsın. Boş video. İstersem giderim on dakikada anlatırım. Reklamları basarım. Sana ne be? Benim kanalım benim kararım ya. <laughs> Umarım eğlenmişsinizdir bu saçma yorumlardan. Ee, arada komikler de vardı ama e, yine iyi olanlar seçilmiş. Yani burada e, bir şey yok. Benim gördüğüm çok daha fazla yorumlar vardı. Ben seçmediğim için hangilerinin seçildiğini şu an öğrendim ama çok daha kötü yorumlar vardı. Yine bana iyi davranmışsınız e, seçen kişiler. Teşekkürler Beyza ve teşekkürler Discord kanalımızda yer alan sevgili takipçilerimiz. Kafeinsiz bitmesin. <laughs> Tabela var mı ya? Dumping. Kafeinsiz bitiyor. Bitmeden önce son bir satış. Patreon'da <laughs> kanalımıza abone olup videolarımıza önceden erişebilirsiniz. Ondan sonra tişörtlerimiz var. Kafeinsiz tişörtlerimiz falan da geldi. Onlara bakabilirsiniz. Sonda kartta çıkmıştır. Tişört fotoğrafı görürsünüz zaten. Ben Berk de efendim. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Bunu da kaçıncı kez söyledim bunu ya? Ayrıca kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Siz benim için çok değerlisiniz. Instagram'da da takip ederseniz storylerden para kazanma imkanım olur. Lütfen Instagram'da da takip edin.
Çan açılsın, çan çan.
Çana da basın, çan.
Twitch yayınlarımız devam ediyor düzenli. Onu da şey yap.
Bitti lan video. Hadi.